Uykuları harman ettim savurdum. Bir mübarek düş aradım kırk sene. Ne usandım, ne yoruldum, ne durdum. İçi doğru dış aradım kırk sene. Çıktım dağ boş, indim baktım ova boş. Toprak garip, su tedirgin, hava boş. Nere gitsem dallar kırık, yuva boş. Yumurtada kuş aradım kırk sene. Aşk yükünü indirince arkamdan, doğmadık bebekler tuttu yakamdan. Hesap kitap ettim, kaçtım rakamdan. On yitirdim, beş aradım kırk sene. Gönül penceremi dünyaya açtım. Baktım manzaraya, ben benden geçtim. Ucuzdan tiksindim, kolaydan kaçtım. Belası çok iş aradım kırk sene. Birbirinden çürük çıktı seneler. Öz yiğidi az doğurdu analar. Hayal oldu gönlümdeki binalar. Temel için taş aradım kırk sene.